Çok keyifli.
Şöyle bir şey diyebilir miyim? Keyif pezevenkliği.
Hı. <laughs>
Aynen. %100. <laughs> Adamın yaptığı şey tam anlamıyla keyif pezevenkliği. Doğru. Ama yani keyfini kendisi çıkartmaktan ziyade keyfi satıyor pezevenk gibi yani, anladın mı? Daha o noktada sen de onu kastettin herhalde.
Ne yapıyorsun?
İkisi de ticaret. <laughs>
<laughs>
Bunlar hepsi <laughs> kayıt altında.
Bunları podcast'a koymayacağım değil mi?
Ben sessiz kalma hakkımı kullanıyorum.
Selam arkadaşlar. Ben artık kel bir adamım.
Oh. <laughs>
İyi olmuş.
Bugün niye herkes tıraş olmuş ya?
Eyvallah.
Ben geçen kısa saç değil miydim? Kısa saçlıydım ben.
Olsun abi, gene de saatlerin olsun yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de sakal hiç yok kanka. Alo, şey yapma. Yanılma.
Dün fark ettim ki ben aynı zamanda bir babayım. Baba olduğumu öğrendim. Baba olduğumu fark ettim yani. Artık daha içimdeki çocuk yaşarken bir tık daha babacan bir yoldan da ilerlemeye devam edeceğim hayatımda.
Hayır abi.
Abi gerçek anlamıyla düşünme. Kavram olarak yani bir şeye baba olmak nedir sence mesela?
Ama benim neyin babalığını yapıyorsun?
İskele babası olduğu yerde durur. Güvenebileceğin gibi hep orada olacağından eminsindir. Bağlarsın ve seni orada kökler, değil mi yani? Ama bir çiçeğe baba olursan onu nasıl büyütürsün falan, bir şey yaparsın. Yani baba olmak aslında biraz daha bir şeyin büyümesine alan açabilecek bir bakış açısıyla egonu şekillendirebilmek, kendi dışa davranışlarını şekillendirebilmek, başka şeylere alan açıp onların büyümesine izin verebilmek. Ben de hep bu zamana kadar hayatımda çocuk olarak büyüyen ve kendine hep sürekli alan açmaya çalışan bir bakış açısıyla yaşıyordum hayatı. Böyle nitelikleri de yavaş yavaş kazanmaya başladığımı fark ettim yani. Bunların da hepsinin başı gene bu podcast'i yapmaya başlamamız ve hani bir şeyleri üretici olup bu podcast'te bir alan yaratmak için bazı düzenler, bazı fedakarlıklar, bazı eylemler yapmaktı yani mesela. Bunun da böyle bir bağlantısı var bu konuyla sadece. Bilmem anlatabildim mi?
Burada
Bayağı saçma geliyor konuşunca, kendimi dinlerken. Anlayabiliyor musunuz anlamıyorum.
Ya sen çok saçma bir şey anlatırken bile mantıklıymış gibi anlatıyorsun. O yüzden.
Aynen. Saçma şeyleri de mantıklıymış gibi. <laughs>
Ben şey yapayım ya. Kendi kendimi bir sorgulayayım, bir hayatımı gözden geçireyim. Ona göre sana haber veririm bir sonraki bölümde.
Yani.
Sen nereye girmeden önce Z kuşağı hakkında bize bir
Burdan mı çıkılıyor?
Z kuşağı şeyden itibaren olması lazım.
bilgi ver bak.
97.
96'danmış.
Bu arada benim verdiğim bilgiler de hep yanlış çıkıyor sonra. Ya ben kıl payıyla Y kuşağıyım mesela.
Ben Z kuşağıymışım. Benim bunun hakkında bilgim yoktu ama.
Ama bunun doğum tarihinden daha ziyade çocukken yaşadığın tecrübeler, içinde bulunduğun ortamla da alakası var. Yani köyde büyüyen birisi ve ilin teknolojilerin ne kadar seviyesine maruz kaldığıyla 2005'te doğan birisi de Y kuşağı büyüyebilir yani.
Ben çocukluğumda şunu çok net görmüştüm. Ben ne bileyim Atari'de oynadım. Sokakta da oynadım. Sonra bilgisayara eve geldi. Bilgisayarla da oynadım. PlayStation'da oynadım mesela. Bir anda böyle hepsi geçti elimden.
Tamam.
Sosyal medyam online oyundaki çarlarımdı. O da ondan da önce online diye bir şey yokken kendi yaptığım oyuncaklarım veya kendim oynadığım oyunlardı sosyalliğim. Bunun üzerinden gelişiyordum çocuk olarak. Sonradan zaten Facebook'a da oyunları arkadaşlarımla sosyal oynayabilmek için girdik. Baktık millet düşüncelerini falan yazıyor garip garip. <laughs> Pek ayak uyduramadım yani. İlk hatırladığım sosyal medya uygulaması da benim galiba Yonja Yonja.net mi ne vardı oydu.
Net mi ne vardı oydu.
Bir ara Ask.fm diye bir şey vardı.
Serviste herkes kendi resmini koyuyor.
Benim Yonca'ya yaşım yetmiyor galiba. MySpace'de yok.
MySpace benim çevremde popüler değildi mesela. MSN'di. İşte MSN'i sosyal medyaya grup açtığın zaman sonuçta bir gruba bir şey yazarsan gene sosyal medya bir ortama yazmışsın gibi.
MSN. Aynen. Ya biz ilkokulda şey oluyordu arkadaşlarla. Giderken akşam MSN'de görüşürüz diye ayrılarak gidiyorduk mesela ilkokuldaki arkadaşlarla. Öyle bir sosyal medyaya başlamıştım ben.
Aynen, MSN'den araşıyorduk falan.
Ben
Ama Instagram çıktığında lisede falandım diye hatırlıyorum. Lise 1, lise 2. Ve ben çok kullanmıyordum sosyal medyayı.
Çünkü nasıl kullanacağımıza dair bir fikrimiz yoktu ki Instagram'ı. Biz bir ne paylaşacağımız daha belliydi. Neyin hoşuma gittiğinden çok emin değildim. Ve benim hoşuma giden şeyleri paylaştığım zaman benimle dalga geçebilecekleri korkusu yüksekti. O yüzden ben de çok paylaşım yapmazdım yani.
Yani sadece 3-5 resim yani.
Sadece 3-5 resim yani.
İlk hatırladığımda daha çıktığında şeydi böyle fotoğrafçıların fotoğraflarını paylaştığı bir yer olarak.
nasıl kullanıyorsun ki Instagram'ı?
Daha sonradan herkesin kendini paylaştığı, hayatını paylaştığı bir yere döndü.
Aynen.
Daha çok VSCO gibi bir yerde, değil mi?
Aynen VSCO gibi. VSCO vardı, doğru. VSCO'nun sarı bir efekti vardı.
Hala var VSCO galiba.
Herkes onu kullanırdı.
Kadınlar kullanıyor gibi geliyor bana VSCO.
VSCO ne zaman çıktı ki? Çok eski bir şey değil ama VSCO.
Ya VSCO kadın ruhuna hitap eden bir şey ya. Hiç yani bir erkeğin de erkeksi şeyler paylaştığı VSCO ben de görmedim.
Seksiz sanki.
Erkeksi şeyler paylaşmak ne demek?
Yani işte ne bileyim antrenman, workout, işte motivation böyle şeyler yok yani. VSCO biraz daha estetik algısı tamamen ön planda olan bir şey ya.
Paylaşım.
Paylaşabilir ama yani kadınsı eylem niteliği mesela daha nasıl hissettirdiği üzerineyken erkeksi eylem niteliği daha sonucunda ne olduğu üzerinedir ya falan.
Kadınlar erkekte okey duruyor ama kadınlarda
Ne?
Ben VSCO açsam mı diye düşünüyordum.
weird mi duruyor?
Bu konuşmadan sonra açmayacağım galiba.
Ne?
Ben VSCO açsam Berke zorbaladı resmen.
Yo, açabilirsin abi. Açabilirsin abi. Ne olacak? Farklı olmak kötü bir şey değil ki yani. Herkes, belki de ilk böyle sayfayı, erkeksi VSCO sayfasını sen açarsın yani.
Mahalle baskısından mı korkuyorsunuz açmamak için?
Evet. Zoom baskısı şu anda resmen.
Ya ben saygı duyarım.
Ya. <laughs>
Beni
Beni. Bihter'ini.
değiştirmediği sürece birçok şeye saygı duyarım ya. Bana dokunmadığı sürece bana ne yani? Yani çünkü daha fazla duygularıyla şey olmaktansa benim anladığım kadarıyla, idrakım kadarıyla bu görevler daha fazla aile reisi olan erkeğin rolüdür gibi geldi, geçti. Yani benim belki de işte Y jenerasyonu olmamın sebebi de budur yani. Benim bakış açım bu çünkü.
Aslında eski çağlardan gelen bir şey ya bu. Homo sapienslerden beri bu böyle işliyor. Hani ne kadar bunları inkar etsek de insanların aslında bilinçaltında bu kalmış bir şekilde duruyor.
Bununla alakalı araştırmalar var diye de biliyorum. Hani Twitter'da falan görmüştüm de ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
Ya şey olarak baktığımızda yani biyolojik olarak erkeklere daha avcı ruhlu diyebiliriz kadınlara
Ne?
Hı hı.
oranla.
Aynen.
Yani günümüzün avlanma şekli aslında çalışmak, para kazanmak. Yemeği öyle alıyorsun çünkü. Sadece şekil değiştirdi bu.
Kaynak kazanma, kaynak... Bekir sen ne düşünüyorsun abi?
Mesela bir dakika.
Sen bu konuda birazcık düşüncelerini saklıyorsun bizden.
Hayır.
Oysa ki bayağı benim gibi düşündüğünü düşünüyorum yani.
Ben
Genel olarak erkek olmaya çalışan ve erkeksi olmaya çalışan bir yaşam stili sürdüğünü düşünüyorum geçmişten bugüne.
şu an bana döndüğü için oklar bilemedim. Yani sadece kadın erkek de yok ki artık.
Güzel.
Hani baktığınız
Evet.
Oradaki her renk gökkuşağı.
zaman değil mi? Gökkuşağı kaç renk
7.
Yine.
Olarak
Renklerin anlamını bilmiyorum da açılımını biliyorum yani. Lezbiyen bilmem ne falan diye giden.
yani evet mesela şeyi biliyoruz. Lezbiyen ne demek biliyoruz.
Ne demek abi?
Lezbiyen kadınla kadının beraber ilişki yaşadığı. Gaylik aynı cinsiyette yani lezbiyenler de gaydir.
Biraz politik doğruculuğa ve kendi yakamı kurtarmaya çalışıyormuş gibi gözükecek ama ben de mesela şöyle söylemlere gireceğim. Abi mutlaka ki işin içinde insanın vücudundaki en çok sinir noktaları olan
Hissetmekten mi bahsediyor? Bilmiyorum ki. Neyden bahsettiğini bilmiyorum mesela. Çok çok cahil
işte aslında ne kadar
Cinsel
konuşması
derin bir konu yani.
yönelim.
çekiliyorum şu an. Mesela intersex ne demek?
Abi
Bazı insanlar çift cinsiyetli doğuyorlar. Bu intersex diye tanımladığımız insanlar da iki cinsiyetinde özelliğini taşıyan insanlar. A, dondu ya.
Intersex araştırıyorum şu anda.
ya da iki seksin birden birleşimi yani.
İngiliz.
Hem kadın hem erkek aynı anda olan çift üreme organlı olan birisi de olabilir yani. Öyle şeyler de doğuyor çünkü abi. O da bir gerçek. Hem vajinası hem penisi olan doğuştan insanlar da var.
Peki burada seçim nasıl oluyor?
Mesela şöyle de bir söz var. Dünyanın en güzel kadınları Taylandlı erkeklerdir.
Taylandlı erkekleri hiç bu gözle incelemedim.
Biz galiba yazın gidip bir bakacağız. Doğru mu yanlış mı öğrenelim.
Bu arada Tayland yazınca direkt Taylandlı erkekler şeyini önerdim.
Mesela tıkladım linke ve Instagram'daki videoyu izliyorum şu anda. Abi neden bu bölgede böyle peki?
İzliyor musunuz?
Yani bu bölgede böyle olmasının nedeni ne?
Bence ekonomi, bilmiyorum.
Ya bu sektör mü?
Ekonomi ne alaka?
Yani bundan para kazanıyorlar sonuçta, anladın mı? Ekonomisi kötü olduğu için insanlar...
Abi Taylandlı erkekler kendi genetiği gereği kadına zaten kadınsı yüz hatları olarak adlandırılabilecek daha yuvarlak hatlı falan küçük suratlı insanlar. O yüzden de döndükleri zaman güzel kadınlara benzeyebiliyorlar yani.
Yüzlerinde sakalları da yok. Baktığın zaman ciltleri de çok düzgün.
Aynen aynen. Ama yani aslında baktığın zaman da savaşçı falan da bir Thai box, my box kadın erkek nasıl idealize edildiyse artık onların şeyinden dolayı kader kurbanı oluyorlar bu global manipülasyonun. Adamlar belki de kendilerini hiç kadınsı bulmuyorlardı aynaya bakınca ama kapitalizmde her yerden ideal erkek, ideal kadın o kadar fazla pompalandı ki kitlesel olarak. Ulan biz kadına benziyoruz lan bu işte para var <laughs> falan oldu, bir şey oldu yani orada.
Richard Ellis. <laughs> Tamam mı? Richard Ellis'in yazdığı bir makalede. Türkçesini söylüyorum. Tayland için söylüyor. Bazıları tarafından para kazanmanın kolay bir yolu olarak görülmektedir Tayland'da fuhuş.
Ve yaygın yani galiba bayağı bayağı da legal yani. Hani bunun kulüpleri bilmem nesi hani yediriyorlar içine falan gibi.
Bangkok seks turizmi için kötü şöhretli bir yermiş. Çünkü hastalık vesaire falan olduğu için.
Evet ama
Yani bu Tayland'da ekonomik olarak diyoruz ya trans insanın fazla olma nedeni de mesela Bekir öyle diyor. O zaman bu böyleyse dünyada da ne bileyim OnlyFans gibi sitelerin çoğalması nedeni de bu mu tamam?
evet. Kolay para kazanılması. Evet. Rahat bir
Evet.
Kapitalizm ya OnlyFans.
evet. Diğeri de kapitalizm, tüketim yani. Seksi tüketiyor, seks işçiliği yapıp diğer tarafta OnlyFans
Podcast ne biçim
Bahsediyor.
da gene
bir podcast oluyor şu an?
Bunu konuşmaktan utanıyor musun Nilay?
Güzel, çirkin demedik ya. Ben mi?
Evet.
Yok, konuşmaktan utanıyorum değil de.
Erkekler için okey bir konuydu ama kadınlar için.
Oo, bunu buraya mı getirdin?
Şu an Taylandlı erkeklerin neden kadın olduklarını <laughs> araştırmaya çalışıyorum. Hala bir şey bulamadım anladın mı?
Abi nereden çıkılıyor? Bak bu konunun içinden gel.
İki eski dost muhteşem bir şov yapıyordu gerçekten.
Şu an kafamda Serdar Ortaç şarkısı çalıyor.
Ve eğleniyor musunuz? Podcast'la alakalı biraz soru sorayım.
Podcast bence potansiyelimiz çok yüksek. Çok kaliteli bir podcast olduğunu düşünüyorum ben.
Buradan mı çıkıyor? Açsaydı ya şunu tekrar, çok güzel olacaktı.
Karşıma bir daha çıkma sakın.
Buradan mı çıkılıyor?
Haftaya görüşürüz.
Bence bu
Hayatın labirentlerinden çıkış yolu aradığınız ve bulamadığınız ve tekrar bize geldiğiniz haftalarda görüşürüz.
Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de.